Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Ee, tekrar Zula videosu çekiyorum. Biraz sesim kızı, kısıldı okulda arkadaşlar, bağırdım. Ee, o yüzden sizden özür dilerim bunun için. <clears throat> Oyunun sesini kısayım. Şöyle. İyi arkadaşlar. Ee, yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Böyle M dört A birin yanına e, John Smith'i falan çıkardım. Sonra Zigana'ya renk değiştirici çıktı işte. Yeşil ateş ediyor arkadaşlar. Yeşil alev çıkıyormuş ya, aynen. Yeşil alev çıkıyor arkadaşlar. Ee, isterseniz başlayalım. Hemen şöyle.
Lider katili.
Şunu aldık. Yerden daha iyi bir silah aldım. Sesim bayağı kısık ya.
İki kişi.
Mermisi daha fazla, bunu alalım. Lan. Lan adam gelmiş. Öldüm ya. Onu şimdi alacağım. Şöyle. Abi. F P S biraz düşük arkadaşlar. Yanlış yere bomba attım o yüzden. beş can. <clears throat> Hep silahlarımın süresi bitti ya.
Tam kafadan.
Yerde ne var? Oh yeah, skinli. Şu aynı nükleer şeyden bana da çıktı arkadaşlar. Yanında nükleer işareti var ya. K T R güzel silahtır ya. O lazeri de varmış. Vay. Keşke ölmeseydim ya. <clears throat> Çok güzel silah gelmişti. Arkadaşlar ben normalde çok fazla Zula oynamıyorum. Arada bir giriyorum. Ee, ama son zamanlarda sardı biraz açıkçası. Şöyle hemen K T R'yi alayım. Lan!
İki kişi.
Az kalsın ölüyordum ha. Bu ne? Yine lan yürü. <clears throat> Şuna mermisini reload edip. Ya sıçacağım abi. İkide bir de bu adam geliyor. Şöyle şuraya bir bomba sallayayım. Bizimkiler girmiş ama neyse.
O A W P. Lazeri var lan. Oha, A W P'de lazer çok iyi. Noskop falan. <clears throat> Tam yanımdan mermi geçti. Ama ya yine bu geldi ya. Biraz kötü oynuyorum. Isınmadan girdim. Abi Enes Batur'un şeyi var lan. Açıkçası M dört'le o kadar iyi oynanmıyor. Senin
Tam kafadan.
lan.
Kelle avcısı.
Ya zaten bu benim silahımmış lan.
Üç kişi.
İki canlı adam aldım lan. E yine geldi. Yani bu o değilmiş lan. Kafam karıştı. Eh. Abi. Adam değişti ya. Silah çok güzel abi yalnız. K T R'yi almak istiyorum şu an. Şurada adam var. Lan. Abi. <clears throat> Niye kötü oynuyorum ya? Bu arada arkadaşlar e, bilgisayardan şey de çekebilirim. Adını söyleyin. E, Critical Ops.
Keskin nişancı.
Arkadaşımla oynuyoruz. Klan falan var bizim. Onun da videosunu çekebilirim yani. Güzel oyundur. Ya. He, benim silah. Abi şu adam.
Keşke para kassaydım ya. Şu silah da çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum. Çok iyi silah. Şöyle çentik atalım. Vurdum da adam yemedi. Lan. Siz kimi vuruyorsunuz? <clears throat> Arkadaşlar boğazımda biraz şey gıcık var. Ne denirdi ona? Gıcık mı denir? Ne? İşte o yüzden ikide bir öksürüyorum.
İki kişi.
Özür dilerim onun için de. Adam
Üç kişi.
K T R'yi alınca adam öldürüyorum. Ama bu saklandı ya. Bana kim yapıştırdı bunu? <clears throat> Lan oğlum. Adam buradaymış. Ha. Altı canım kaldı yalnız. Ha. Sen hemen silah alacağım ya. Ya da kasa açacağım aynen. Almayacağım. Çünkü çöpçü gibi yerden silah topluyorum. <clears throat> Onun için pek sıkıntı olmuyor yani. Bak bir tane daha vardı. Kaybolmuş. Bu arada çöpçü dedim yani. Çöpçülerle dalga geçmek için değil arkadaşlar. Yani bir şeyler toplarlar ya yerden. Şey işleri gereği. Ben de öyle dedim. De. Nasıl vuramadım ya? <clears throat> Adam hareket etti. Lan. Ya. Şöyle dikkatli çıkayım da. A P var be. Yes. Şuradan da halı kilim falan geçiyor. Arada zil sesi geliyor. Ya kimse yok mu orada? Lan. Bomba mı? Aynen üstten bomba atıyor.
Abi. <clears throat> on beşe on yedi ya. Çok kötü. Al sana. Alttaymış ama. Patlasana. Ya. Ya bir daha buraya gelmeyeceğim ya. Şurada hep pusuyorlar. Tünelden gidelim. Şimdi selamünaleyküm nereden? Lan. Niye ben bunu aldım? Olsun. Ben bunu alacağım. Vazgeçtim. Aha! Pompalı var ya. <clears throat> Öleceğimi biliyorum zaten. <clears throat> Lan ben de demiş. Lan oğlum.
Tam kafadan.
Uçururlar adamı. O bu eleman bayağı şey çıkarmışlar. Dürbün de bayağı iyi. Ama biraz küçük.
İki kişi.
Da adamın silahıyla öldürdü. Abi tam o arada adam geçiyordu ya. Vuramadım.
Üç kişi. Lider katili.
Oha! Tüple öldürdüm adamı. Adamı piknik tüpüyle öldürdüm. <laughs> Za. Piknik tüpü denmez de ona. Yani piknik tüpüne hiç benzemiyor.
Tam kafadan.
Lan bu da aynı silahmış. Ya bu ne ya? Ya kendiminkini alayım da yanda can simidi var. <clears throat> Abi sen ne ara geldin ya? Herkeste de aynı silahtan var. Birbirlerinden mi alıyorlar? Ne yapıyorlarsa. <clears throat> Şöyle bomba atayım bir tane. Lan. Ha, sıçtım abi. Ya vuramadım. Vuramadım. Ah! Nasıl vuramadım ya? Allah Allah. Şuraya bir bomba atayım. Olaylar karışık oldu. Şuraya gitmeyecektim doğru. Anam. Neyse bir can gitti. Ya abi. Öleceğim zannediyorum. Şunu patlatayım da ne olur. Arkamda adam geliyordu galiba. <clears throat> Silah diyecektim de havada takılmış ya. Gösteremedim. Şey tahtaya takılmış. Şuraya gideceğim ya. Gitmeyeceğim dedim de dayanamadım. A P'yi alacaktım gitti. Allah şöyle bir tane bomba salladım. Oha! Adam bombayla aldım. Neden oha dediysem de. <clears throat> Kaç dakika oldu ya? Neyse ben videoyu bitireyim ya burada. Aynen. Seviye atladım ama on dört seviye olduk arkadaşlar. Yeni silah açılmış mı bakayım. Güzel. İstatistik sıfırlama geldi. Niye onu verdi ya? Daha güzel bir şey verse. Şöyle arkadaşlar. Hemen bakalım yeni bir şey açılmış mı diye. on dördüncü levelde bir şey açılıyordu galiba. Silah. Neyse ya. Boş verin. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Ee, neyse bir dahaki videoda görüşürüz o zaman. Videolarımı beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.